Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte bu sabah yaptığımız slime'ı gösteriyorum arkadaşlar. Bu çok değişik bir şey oldu. Ben onu özellikle şey yaptım. Boya olabilir çünkü parmağımdan bulaşmış ama bu birazcık katılaşmış. Ve önce oluyor. Arkadaşlar ben nişasta, sabun, yani bulaşık deterjan, bulaşık sabunu ve bir de su, bulaşık sabunu ve nişasta arkadaşlar kullandık. Şimdi şöyle bir şey oluyor ya, hani böyle sıvı oynuyorsun ama eline bulaşmıyor. Ve oynadığında katı, tamam. Bıraktığında böyle sıvılaşıyor ama şu an çok oynamadığımız için arkadaşlar yaptığımızda sıvı elimize bulaşmıyor. Allah'ım şaştık. Öyle bir şey göremedik yani. Ama bazen eline batmış olabiliyor. Batırma. Arkadaşlar çok değişik bir şey.
Cinderella. Cinderella.
Benim de dişim bir büyümedi ya.
Cinderella.
Sinir oldum ya. Allah Allah. Neyse arkadaşlar sizi yarın çok güzel bir video bekliyor. Ama şey işte adını söylemeyeceğim. Yarın görürsünüz.
Banyoda video çekecek.
Evet, çok güzel olacak arkadaşlar.
Ver şimdi. Ben de oynayacağım.
Bir ver. Gel yanıma, sandalyeye yaklaş. Yaklaş. Dur beraber oynayalım. Ama arkadaşlar çok güzel bir şey oldu ya. Bu ne? Ama yumuşacık yani, üstü şu an sıvı halde. Sıvı gibi ama elime bulaşmıyor. Oynayınca öyle üstü sıvı oluyor ama şu an birazcık katı. Neden? Çünkü beklettiğimiz için ya da kurumuş da olabilir. Bunu çoğaltmak istiyorsunuz arkadaşlar.
Benim elim ters.
Yaptınız. Üstüne su, nişasta, su, nişasta. Yani istediğiniz kadar su döktünüz ve nişasta döktünüz. Öyle büyüyor gidiyor arkadaşlar. Ama ara sıra parmağınızı bandırın. Çünkü bu sıvı halde bile o şey yapıyor ve çok kaçmış da olabiliyorsunuz arkadaşlar.
Şöyle aldım ben.
Üstü böyle çok güzel oluyor. Böyle yumuşak, sanki eline batmıyormuş, elime bulaşmıyormuş gibi oluyorsa arkadaşlar o hazırdır demek. Su, nişasta ve bulaşık sabunu arkadaşlar. İlk yaptığınızda öyle bir güzel oluyor ki. Ben şaş yani böyle bir şey yaptım mı? Dokundum acaba. Neden bu sıvı karıştırıyorum katı oluyor. Ondan sonra bırakıyorum sıvı. Bir baktım böyle bir şey oluyor. Hani şöyle oluyor, oynuyorlar, eline bırakıyorlar, sıvılaşıyor ya. Ama bu birazcık şey oldu. Beklediği için galiba kurumuş. Bunu oynamamız lazım arkadaşlar. Bir de ara sıra su katarsınız bence olur.
Biraz su katacağım ben buna.
Neden katıyorsun? Bakın arkadaşlar şu an bu halde ve katı bir şey. Arkadaşlar
Zaten katılaşacak.
bir garip bir şey kokuyor ama anlayamadım.
Ben de anlayamadım ama ne koyuyor ki?
Çok. İlla bulaşık sabunu olması gerekiyor. Ben üşüyorum bu arada.
Ben üşüyorum.
Allah Allah. Kombi mi kapalı yoksa camlar mı açık? Çünkü az önce balkona çıktım. O gıcık eline seslendim ama o çıktı. O şöyle bir şey var. Böyle bir tip ne arkadaşlar? Tip ne tip? Evet arkadaşlar bu arada bu böyle bir şey. Ya çek. Şu an kuru bir şey arkadaşlar resmen. Ama onu böyle o halle alınca parmakla bir bandırıyorsun yavaş yavaş şöyle. Ondan sonra öyle bir güzel bir his oluyor ki parmaklarım rahatlıyor. Ay benim şu an kalbim rahatladı.
Ben de.
O hissi hissetmelisiniz. Yani bu bir slime tarifi olabilir. Oynamanız lazım. Dakikada bir oynamanız lazım. O zaman hiç katılaşmaz. Yani bilmiyorum.
İkim soruyorum bunu.
Bakın biz oynadık biraz şey oldu. Bak burada var bir sürü.
Hep biraz
Bak. Arkadaşlar bizim burada mikrofonumuz çok güzel. Hatta çünkü ay yarın ödevlerimi yapınca tabii. Aa, dur be arkadaşlar. Hatta o videomda şeyi bile beraber yapabiliriz. O videomda çünkü bir şeyimin <laughs> vlog olacak arkadaşlar. Ama bir vlogu bakalım, düşünün bakalım. Abone olursanız o videoyu yapacağım. Kesinlikle abone olun. Ben size inanıyorum arkadaşlar. Ben sizi çok seviyorum. Big. Şu an arkadaşlar birazcık sert. Bu halde. <laughs> Midem bulandırdı bu koku. Bu koku midemi bulandırdı. Gerçekten. Çık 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 çık.
ellerime bakar mısınız arkadaşlar?
Ben 10 milyon abone olmak istiyorum arkadaşlar. Bunun için YouTube'a girdim. Bunun için. Sizin için YouTube'a girdim. Sizi eğlendirmek için YouTube'a girdim arkadaşlar. İnşallah bu videoyu izliyorsunuzdur. İnşallah Enes izlemiyordur. O sınıfta beni çok gıcık ediyor.
Ben de okula gidince gıcık edecek ama yapacak bir şey yok.
Aa arkadaşlar bu oynayınca oluyor birazcık. Aa eski haline dönmeye başladı. Bu arada arkadaşlar benim size çok gıcık oluyorum.
Ben de öyle.
Valla İnci, ben, Zeyşan, Fatma bir de. İclal yani sayamadığım çok arkadaşım var. Evet, bütün sınıf benim arkadaşım. Kızlar. Bazı erkekler. Evet. Çağan da bizim arkadaş.
Ay.
Oturuyorum. İlk önce alışamıyorum tam. Oturuyorum yanına. Bir alışıyorum. Ay düşünemezsiniz sanki. <laughs> Ay, ay bunları şey mi anlatıyorum sanki?
Odu.
Bak bir gök. Ay. Bak galiba ben size hayatımı anlatıyorum nedense. Ben hayatımı çiziyorum diye bir şey yapar mıyım bilmiyorum arkadaşlar. Ben normalde sizi eğlendirmek için buradayım. Böyle değişik tarifler, kendim yapıp oyuncak açma falan.
Seninki ne be? Oha.
Arkadaşlar seninkisi. Onları yapıyorum arkadaşlar. Böyle hayatımı çiziyorum. Benim resmim çok kötü arkadaşlar. Bilmiyorum yapar mıyım ya? Bilmiyorum, düşüneceğim arkadaşlar. İlerlerken bir 100 abone alırsak size en güzel videolar yapacağım arkadaşlar.
Ah.
Böyle mesela slime yapacağız. Bunu yapacağız. Bir tane videomda yapabilirim arkadaşlar. Beraber LOL kaçmıştık hatta.
Ben tabii
Ben kötü olabilirim. Diğerkiler gibi güzel videolar çekemiyorum. Diğerkiler gibi şeyim yok. Ben telefon tutucu kullanıyorum. Ama ben 10 milyon abone olacağım. Ve o YouTube butonunu alacağım. Pihi. Hihi.
o zaman Enes Batur'u alırsın.
Ben arkadaşlar şu neyse. Özel bir şey.
Bir de o Enes'i alırsın. Bir de o benim istediğim şey.
Ay bir de onlar üçlüler biliyor musunuz arkadaşlar şimdi? Şöyle Enes, Efe, Berat. Ay. Ay onları bile özledim ya.
Ben özlemedim ben.
Evde durmak ne kadar sıkıcı ya. Bir şey de yapamıyorsun ki.
Evet. Dışarıya çıkmak daha güzel.
Allah Allah ya. Bir kurumuş gitsin, ben onları göstereyim.
İyi, ben de göstereceğim. Ah ah ah. Döküldü.
Onlar beni çok sinir ediyor. Efendim baba.
Ne vardı bugün şeyde, filmde?
Hangi filmde?
Biz video çekiyoruz. Baba gel istersen videomuza bak. Sen de görün. Oluyor mu? Baba. Yok, Don Dilişko geldi ama o görünmesi yasak. Görünemezsin Don Dilişko. <laughs> Tipe bak ya, şu tipe bakar mısın? Onu görseniz çok. Ben arkadaşlar bebek büyüyünce ona özel bir kanal açacağım. Onun adı da. Ay, ana kanalın adı ne olur ki? Bağırma oradan. Sakın mutfağı kırayım deme.
Kırdı bile.
Ay çıkarım.
Sen çıkmayacağız.
Ona özel bir kanal açayım arkadaşlar. Şeyin adı ne olsun ki? Ama siz bana hiç abone olmuyorsunuz ve benimle hiç ilgilenmiyorsunuz. Hiç. Sadece 24 aboneyim ve akrabalarım bana abone. Bence bu kanalı kapatmalıyım. Tabii ki daha hayır. Ben bu kanalı güçlükle açtım. İnci'nin kanalını beğeniyorsunuz. Sağ salim ne? Baba duyamıyorum. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.